Bırak. Bırak beni gideyim.
Git.
Bırakmıyorsun.
Bıraktım işte. Git.
Gözlerini de çek.
Gözlerim seni gördüğünden beri dinlemiyor sözümü. Sevda vallahi kayboldu anneciğim birdenbire, anlamadım ya. Heh.
Yapma ya, cübbesi bende.
Şurası anneciğim, ben tuttum. Şu ön tarafı. Şurası bize, arka taraf bizim ha.
Neresi, şurası mı? Ha.
Nasıl gidiyor top işleri?
Geç babacığım.
Şu arka tarafta bizim.
Biz böyle değil mi?
Tabii tabii sen.
Nasıl geçeyim? Geç sen böyle. Ben böyle geçeyim.
Ne yapacağız Bedircan?
E ben bir gidip bakayım o zaman, bulayım Sevda'yı.
Tamam.
Sevda nerede? Ay Bedircan şimdi bakmaya gitti abla ya.
Lütfen dikkat. Mezun olacak öğrencilerin kulis tarafında toplanması rica olunur. Mezun olacak öğrencilerin kulis tarafında toplanması rica olunur.
Sevda arıyor. Sevda. Neredesin kız? Anons yapıyorlar.
Ha bak bak. Bak sahnenin sağ tarafındayım.
Ha.
Gel gel.
Geldim geldim. Affedersiniz geldim. Nasılsın, heyecanlı mısın?
İyiyim. Bedir nerede?
Şey, o da seni aramaya gitti.
Tamam. Benim acil Bedir'le konuşmam lazım. Bedir yanıma yolla, tamam mı?
Tamam, iyi misin sen?
İyiyim ben, tamam. Sen hemen Bedir'i yolla bana. Tamam mı?
Lütfen dikkat.
Hadi.
Mezun olacak öğrenciler için son çağrı. Mezun olacak öğrencilerin sahnede yerlerini almaları rica olunur.
Ay ne bileyim, Bedir'i istiyor. Bedir nerede kaldı? Ha?
Vallahi Adet abla yok, hiçbir yerde bulamadım vallahi.
Ha, ben buldum. Seni istiyor. Hadi.
E, tören başlıyor. Ne oldu yine acaba sonunda?
Ay ne bileyim, heyecanlı herhalde. Hadi kuliste çabuk.
Allah Allah.
Ha, hadi hadi.
Sevda. Bir tanem ne oldu?
Şey, e, sana bir şey söylemem lazım.
Ha canım söyle.
Ama ben törenin bitmesini bekleyemedim.
Hı. Canım söyle, çatlatmadığımı söyle tamam.
Şey, Bedir.
Hı.
Ben
Ne bu?
gebelik testi.
Gebelik testi. Yani?
Yani hamileyim.
Hamilesin. Allah! Yılmaz abi, Yılmaz abi. Baba oluyorum baba. Sevda hamile. Karım hamile.
Doğuştan avukat oldu yeğenlerim ha. Ulan doğuştan avukat vallahi yeğen ya.
Ya.
Kız sen o.
Kızım. Vay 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 neler yaptınız.
Haydi bir alkış Ya bize bir alkış var be.
Bedir, ne haber?
Selam, iyidir. İyidir de ya eyvallah bir kalem serpak alışverişimiz oldu ama e, arkadaşlığımızı ilkokul seviyesinde tutsak.
Nasıl yani?
Sınıfta yani.
İyiyim. Günün haberini de başkasından alırsın artık.
Ne haberi?
Şuna bak oğlum.
Ulan şerefsizler. Sevda.
Ne var? Haberler doğru diye mi sormaya geldin?
Sevda.
Doğru. Git getir istersen gazeteyi imzalayayım senin için.
Ya onların hepsi yalan biliyorum.
Nereden biliyorsun? Sessiz olun. Pardon.
Biliyorum işte. Sen çok farklısın demiştim bir gün sana. Çok önce. İşte böyle gözlerini kaçırıyorsun. Çünkü o farkı kimse fark etsin istemiyorsun. Yoksa...
Yoksa ne?
Yok bir şey.
Sen de busun işte. Her şey içinde. Dışın ne dese içini ikna etmeye yetmiyor.
Böyle yetişmeye devam edecek miyiz?
Etmeyeceğiz. Ne kadar haddini aşmış olsan da teşekkür ederim.
Acelesi yoktu.
Pardon.
Sevda.
Tibet beni seviyor.
İyi, evlen işte.
Annesinden falan da korkmuyor.
İyi, evlen işte.
Zaten evlenecektik biz. Konuşulmuştu her şey zaten.
İyi, evlenin.
Evlenince okuluma da döneceğim.
İyi, dön.
Ablamların düştüğü duruma düşmeyeceğim ben, tamam mı? Olmayacak bir hayalin peşinde hayatı kendime zehir etmeyeceğim. Evleneceğim diyorum. Hiçbir şey söylemeyecek misin? Tibet'le evleneceğim.
İyi, evlen.
Evleneceğim.
Evlen.
Evleneceğim.
Evlen!
Evleneceğim. Hayvan. Hayvansın, tamam mı? Çekil.
Sevda!
Gelme! Gelme! Git! Gelme.
Geliyorlar.
Bizim maçlara döndü vallahi, tribünleri selamlıyoruz.
Değerli aile üyeleri, sevgili çocuklar, yakınlar, tanıdıklar, aile dostları.
Eski nüfus memuru galiba ha arkadaş. Tek tek saymadan geçemiyor.
Abim sakin ol biraz, gözünü seveyim.
<laughs> Ya Rabbim ya.
Servet Hanım ile Yılmaz Bey'in ikinci nikahına hoş geldiniz.
İkinciyi söylemeniz şart değildi ama.
Geçmişi kurcalamaya beyefendi başladı.
Nereden buldun lan bunu?
Öyle denk geldi abim.
Tamam devam kardeş devam. Hadi bir vukuat çıkmadan bitirelim şu işi ya. Allah'ım ya Rabbim tövbe tövbe.
Başvurunuz değerlendirildi. İlgili makamlarca evlenmenizde bir sakınca görülmedi. Davetliler ve şahitler huzurunda soruyorum. Siz Muzaffer kızı Servet Üstün, Yılmaz Durmaz'ı tüm kabalığına rağmen eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Zaferoğlu Yılmaz Durmaz, Servet Üstün'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Kesinlikle.
Evet'i duymam lazım.
Evet, evet.
Şahitler?
Evet.
Evet.
Ben de medeni kanun ve belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri yeniden karı koca ilan ediyorum. İmzaları alalım.
Aç şunu halledelim ya.
Şey, kalem? Kalem nerede?
Kalem yok.
Ne oldu ya? Şş. Bana bak, evrak mevrak bir şey eksik değil değil mi memur? Şş. Gözünü seveyim oğlum, kalem malem bul bir şey ya.
Hemen.
Yok mu kalemin?
Hemen tedarik edelim hemen.
Yok, evlilik cüzdanı da yok.
Bakın şuraya. Aşağı aşağı mı düştü acaba?
Allah. Abim selen almış ya. <laughs>
Kız senin ne işin var orada?
Burada burada. Gel bak.
Ay Allah'ım.
Selen çıktı ya ağzından.
Ya kız ne yaptın sen be?
Yasin abla gel. Canım gel bakayım. Kızım burada mı? Ver bakalım şu cüzdanı, kalemi de bir annenle evleneyim ya. <laughs> Bakayım şu. Ah. Evet, Nuri amcası. Evet, imzaladık. Evet.
Ben de Servet Durmaz, Yılmaz Durmaz çiftini karı koca ilan ediyorum.
Çok güzel günlerimiz oldu çocuklar.
Sadece biz varız.
Sadece biz varız.
Vay be! Maşallah! Vay be! Maşallah! Ay maşallah!
Bu güzel günde iki aile adına hoş geldin diyor, iyi eğlenceler diliyorum.
Ve nikah akdine başlıyorum. Kıymetli davetliler, bugün burada evlenmek istediğini beyan eden ve bunun için dairemize resmi başvuruda bulunan çiftimizin nikahını kıymak üzere toplanmış bulunmaktayız. Çiftimizin dairemize yapmış olduğu evlenme müracaatı incelenmiş olup evlenmelerinde bir mani olmadığı görülmüştür. Şimdi bir kez de siz davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum. Siz Sayın Sevda Üstün, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Bedir Kocadağ'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Duyamadık, duyamadık.
Siz Sayın Bedir Kocadağ, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Sevda Üstün eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Ayağına bas, ayağına.
Sizler de bu mutlu ana şahitlik eder misiniz? Evet. İmzalar lütfen. Şahitlerimizin de imzasını alalım. Defteri rica edeyim. Ayağa kalkalım lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum ve defteri hanımefendiye teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.